Seyyanen zamla ilgili çok önemli bir hamlesi, çok önemli bir adımı var Türkiye Emekliler Derneği'nin. Seyyanen zam için dava açıyor. Açtınız hatta, değil mi?
Evet.
Nasıl bir dava? Yani kime karşı bir dava bu?
Dava bu hafta, özür dilerim, önümüzdeki hafta açılacak. Şu anda hesaplamaları yapılıyor. Uzmanlarımız ve avukatlarımız, hukukçularımız çalışıyor üzerinde. Az önce yorumlarda da gördüm. Madem öyle işte TÜYED bu süreçte neler yapıyor, neden tepki göstermiyor gibi. Tam tersine bugüne kadar yapılan bütün hukuki süreçlerde ben hep sık sık tekrarlarım ya, belki de bu hükümeti en çok mahkemeye veren kuruluş biziz. Şu anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 4 davamız var. Hatta bunlardan birisi öyle ilginçtir ki bir dönem biliyorsunuz SSK hastaneleri kapatıldı.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Bunların dediler işte ücretini şöyle sayarız, böyle sayarız. Sağlık Bakanlığı kamu hizmetidir sonuçta falan dediler. O kümbürtüye gitti o arada. Biz onun bile peşini bırakmadık. Yani şu anda AHİM'deki davalarımızdan birisi de bu. Yani bizim hastanelerimizi bize sormadan nasıl kapattınız?
Hı.
Arazilerini nasıl sattınız? Bunları bile daha takip ediyoruz, devam ediyor bu.
Yani hükümete karşı dava açılabiliyor mu?
Tabii ki canım. Yani şöyle, yani o kurum bazında kim aldıysa o kararı, biz mesela Danıştay'a da açtığımız davalar var. Orada da hükümetin getirdiği yasalar veya yönetmeliklere tepkimizi gösteriyoruz. Bir genelgeyle mesela promosyon hakkı verilmişti memurlara.
Hı hı.
Biz Danıştay'a başvurduk, bir dava açtık. O promosyon hikayesi de çok ilginçtir. İlk önce biz kuruma bir yazı yazdık. Dedik ki ya siz bu kadar maaş ödüyorsunuz milyonlarca insana. Buradan hiçbir şey almıyor musunuz bankalardan, bir gelir elde etmiyor musunuz? Hadi bize yansımıyor, bari kuruma yansısın diye. Sonra öğrendik ki tam tersine alınmadığı gibi binde 2 oranında bir şey ödeniyormuş. İşlem bedeli diye.
Hı.
Yani maaşımızı ödüyor banka diye. Bankaya bir de ücret ödeniyormuş.
Bir de para veriyor. <laughs>
Tabii bu da bir baktık hesapladık milyonlarca lira tutuyor.
Tabii.
Milyonlarca insana maaş ödüyorsunuz. Bir yıl boyunca ödüyorsunuz ve yıl içerisinde milyonlarca lira üste para veriyormuşsunuz. Şimdi tabii ki şunu asla unutmayalım.
Bankayı zengin ediyorsunuz. <laughs>
Biz hep bu görüşten yola çıkarız. SGK bizim malımız, başkasının değil. Aslında yasalarla anayasada özerk olması gereken bir kuruluş. Yani bizim yönetmemiz gereken, işçi, işveren, emekli tarafların yönetmesi gereken bir kuruluş.
Evet.
Dolayısıyla kendi kurumumuz, buraya sahip çıkacağız. Burayı İçinin boşaltılmasıydı, yok şuydu, yok buydu. Ne iddia olursa olsun. Burası bizim kurumumuz. Bu kurumlara sahip çıkacağız. Bu yüzden işte bizim o davalarımız hala hastanelerimizin peşindeyiz bak. Hala bırakmadık.
Peki Türkiye'de açtığınız herhangi bir davadan bir sonuç alabildiniz mi?
Yıllar geçse de üstünden. Tabii ki birçok davadan sonuç aldık. İşte demin anlattığım promosyon davasında sonuç aldık.
Promosyonlar.
Daha önce KEY ödemeleri vardı. Birçok emeklimiz, yeni emeklilerimize yeterliler bilmez de eski emeklilerimiz bilir. Özal döneminde işte konut edindirme yardımları diye veya zorunlu tasarruf fonu diye fonlar oluşturulmuştu.
Hı hı.
Biz biliyoruz ki bu fonlar Türkiye'de özellikle niye oluşturulur? Devlet, hükümet daha doğrusu devlet değil, hükümet sıkıştığı zaman kullanacağı sıcak para olsun diye.
Hı hı.
Bugün de mesela işsizlik fonu var süren.
Evet.
İşte orada milyarlarca lira para var ama kağıt üstündedir. Yani bakın orada para yoktur <laughs> normalde.
Tabii.
Dolayısıyla bunların hepsinin takipçisiyiz. O konut edindirme yardımlarını geri ödettirdik. O kuruluş biziz.
Hı. Yani seyyanen zamla ilgili aslında biraz böyle bir umut verici bir gelişme açıkçası.
İntibak.
Seyyanen zam ama şöyle bir de biraz önce bir arkadaşımız yazmıştı, gördüm. Diyor ki ama seyyanen sadece memur emeklilerine yönelik yasada böyle. Diğer emekliler ne olacak?
Evet. Şimdi memur emeklilerine yönelik ama onlara bile yapılmadı biliyorsunuz.
Evet.
Yani bunu hatta Cumhurbaşkanı o dönemde bakan, ilgili kuruluşlar öyle şey olur mu ya işte emekliye de yapılır bu falan dendi.
Evet.
İşte orada bir bürokratik bir oyun var. İşte bunun adını değiştirerek verirsek memurun maaşına yansımaz, emeklilere yansımaz. Dolayısıyla emeklilere yansımayınca diğer emeklileri de ilgilendirmez. Bağkur veya SSK'lı emeklileri de. Halbuki bizde şöyle bir teamül vardır, bir gelenek vardır. Yani Türkiye'de her zaman memur emeklisine ne verilirse, emeklisine ne verilirse, işçi emeklisine de Bağkur emeklisine de verilir.
Hmm.
Bu her dönem yasal düzenlemelerde de böyle olmuştur. Diğer uygulamalarda da böyle olmuştur.
Yani sizin açtığınız seyyanen zamda
Bu anayasanın, özür dilerim, anayasanın eşitlik ilkesi gereğidir.
kesin. Yani bu seyyanen zam davasında pozitif bir gelişme olursa, olumlu bir sonuç olursa SSK ve Bağkur emeklileri de faydalanabilecek mi?
Tabii ki biz öncelikle dava sürecini, hukuk sürecini başlattığımızda öncelikle bunu belirtiyoruz. Bakın bu böyledir. Memurlar için evet yapılması gerekir ama anayasanın eşitlik ilkesi gereği Diğer emekliler de bunu hak eder.
Yani.
Yani dava da açılırken bu iddiayla açılacak.
Bu şekilde. Evet, yani sadece işte burada memur emeklilerini ilgilendiriyor seyyanen zam konusu, aslında öyle değil.
Değil asla.
Emin Bey'in anlattığına göre SSK ve Bağkur emeklileri de umuyoruz ki pozitif bir sonuç çıkar ve bundan faydalanabilirler. Ama elbette ki hani aslında artık o kadar sıkı, büyük bir sıkıntı var ki emekliler biraz böyle hani bir an önce intibak, bir an önce seyyanen zam. Çünkü bütün her şeyin fiyatı güncellendi ama emeklinin hiçbir şekilde güncellenmedi ve bütün krizin faturası aslında emekli asgari ücretliye çıkarıldı.
Evet.
Sizin hükümetle de iletişimleriniz var, <coughs> ilişkileriniz var, görüşmeleriniz var. Bunu biliyoruz Kazım Başkan'dan da sizden de. En çok böyle merak edilen konulardan bir tanesi yine. Hiç mesela böyle bu seyyanen zamla ilgili bakanlıkla ya da Cumhurbaşkanıyla ya da yardımcılarıyla böyle bir görüşmeniz oldu mu?
Şimdi bu konuda bizim sürekli temaslarımız oluyor. Yani gerek kurumla olsun, gerek bakanlıkla olsun, gerek Cumhurbaşkanlığı bürokrasisiyle olsun. Bu taleplerimizi her fırsatta onlara da dile getiriyoruz. Hatta ve hatta birçok izleyen de hatırlayacaktır, biliyordur. Geçtiğimiz ay içerisinde Genel Başkanımız Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda bir konuşma yaptı.
Doğru.
Ve orada durumu en yalın şekliyle anlattı. Dedi ki geçinemiyoruz. Yani bu kadar net.
Hı.
Seyyanen zam istiyoruz. Bu da bu kadar net. Yani bunu burada artık bütün parlamenterlerin, milletvekillerinin, bürokratların vicdanına bırakıyorum dedi. Yani biz sizin bu ülkenin annesiyiz, babasıyız.
Hı.
İnsan annesine, babasına bu kötülüğü yapmaz dedi. Bu yayınlar hala var. İşte YouTube'da da var, bizim sayfalarımızda da var.
Evet.
Ulusal basında da geniş yer aldı. Dolayısıyla bunları her fırsatta zaten dile getiriyoruz. Ama yetmiyor. Proje önerilerini, bu konularla ilgili önerilerimizi de siyasilere, tabii siyasilere, sadece iktidara da değil.
Resmi olarak da aktarıyorsunuz.
Yani biz hep şöyle konuşuruz, şöyle deriz. Bürokrasiye de anlatırız durumu. Çünkü bürokratlar siyasetçilere daha iyi anlatırlar. Ama sadece iktidar ve onun bürokrasisine değil, muhalefet gruplarına da anlatırız.